Axel Witsel 12 Ocak 1989'da Belçika'nın Liège şehrinde dünyaya geldi. Annesinin adı Sylvie ve babası Terry Witsel. Axel melez bir çocuk olarak sevgi dolu bir ailede büyüdü. Neşe dolu anne ve babası onu genç yaşta kucağına aldı. Annesi Belçikalı, babası Fransız Karayip Adası Martinique'den. Axel kız kardeşi Whitney Witsel ile birlikte büyüdü. İki genç Witsel babalarının genlerini alarak dünyaya melez bir çocuk olarak dünyaya geldi. Axel Witsel enerjik bir çocuktu. Ayaklarının altında sadece futbol topu vardı. Böylelikle kendini futbol hediyeleri içinde ve hobi sahibi olarak buldu. Ailesi onun büyük sahalarda futbol oynamasına karışmadı. Aksine izin verdi. Ancak hiçbir zaman futbol işini ciddiye alacağını düşünmediler. Bunun nedeni o dönem Belçika futbolunun sağladığı kısıtlı imkanlardan kaynaklanıyordu. Axel'in de dediği gibi. Ben küçükken oyuncak ya da oyun yoktu. Sadece futbol topu vardı. Babamın yaptığı her şey için ona minnettarım. Beni her zaman destekledi. O olmasaydı şu an içinde bulunduğum yolculuğa çıkamazdım. Axel Witsel arkadaşlarıyla yerel mahalle sahalarında futbol oynamayı 15 yaşında bıraktı. Belçika Futbol Federasyonu fonundan aldığı bir fırsat sayesinde Standard Liège'le profesyonelleşme imkanı buldu. 1990'ların sonlarında Belçika oyunda devrime yol açan bir futbol dalgasına tanık oldu. Sadece 11 milyonluk nüfusa sahip ülke 1998'de milli takımın Dünya Kupası grup maçlarından utanç verici elenmesiyle bir dönüm noktası yaşadı. Belçika genç takımlarının koçu olan Bob Browaeys, gençlik üzerine birleşik vizyon eksikliğiyle mücadele eden bir şablonun planını hazırladı. Bu belge 30'dan fazla Belçika Federasyon antrenörünün ilçelerdeki futbol yaklaşımındaki radikal değişikliği tartışmak için bir araya gelmesine yol açtı. Bulgulardan biri kazanmaya çok fazla vurgu yapılması ve gelişmeye yeterince vurgu yapılmamasıydı. En önemlisi de bu durum Belçika'da gençlik futbolu devrimine yol açtı. Böylelikle kulüpler finansal olarak destek gördü. Bu durumdan scout ağları da doğrudan ilgi gördü. Axel Witsel Standard Liège'de oynama fırsatını bu şekilde buldu. Gençlik kariyerine erken yaşta başlayan birçok futbolcunun aksine Axel, nispeten ilerleyen yaşta genç takıma dahil oldu. Gelişmesinde olağanüstü bir artış oldu ve A takıma katılma tutkusu geçici bir heves olmaktan çıktı. O zamanlar topu yönlendirme ve savunma ön oyunlarında en iyisiydi. Bir röportajında şunları söylüyordu. Çocukluğumdan beri hep böyleydim. Topu yönetiyordum, tutmayı ve korumayı seviyordum. Bu güçlü yanlarımdan biriydi sadece. Vücudumu nasıl kullanacağımı bilmek benim tarzımdı.
Axel Witsel tüm genç takım kademelerinde başarıya ulaştı. Üst düzey kariyerine babasının menajerliğiyle Standard Liège'de başladı. Axel 183 maçta 42 gol attı ve 5 yerel kupayı kariyerine ekledi. Şöhreti ve yükselişi söz konusu olduğunda iki önemli an vardı. İlk olarak 2008 yılında Belçika Altın Ayakkabı ödülünü elde etti. İkinci olarak 2007-2008 sezonunda yılın genç futbolcusu ödülünü kazandı. Axel Witsel bunlarla birlikte Belçika'nın en başarılı ve en sıradışı oyuncusu oldu. 2017 yılında Axel, Çin Ligi'nden gelen pahalı bir teklif üzerine Juventus'un sözleşme teklifini geri çevirdi. Bu karar onu destekleyen taraftarları oldukça üzdü. Ancak kendisi bir röportajında bunu ailesi için yaptığını söyledi. Axel'in Tianjin'e transferi açıklandığında hayranları ona paralı asker, para kapmaca ve futbolu güneşin altında finansal konuların arkasına atıyor söylemleriyle tepkilerini gösterdi. Onunsa düşündüğü tek şey ailesi ve geleceği hakkındaydı. Neden olmasın? Her zamankinden daha fazla. Futbol bir iş. Karlar, marjlar ve cirolar tarafından yönlendiriliyor. Oyuncular eşit mallar ve çalışanlardır. Ticarette serbesttirler. Bilanço ve finansın dikte ettiği şekilde işlem görürler. İş dünyasında bir çalışanın maaşını 6 katına çıkarması tebrik ve övgüyle karşılanmaktadır. Ancak bazı nedenlerden dolayı bu duygu sporcular için geçerli görülmüyor. Futbolcular neden dünyanın geri kalanından farklı bir standartta tutuluyor? Her gün spor izleyen taraftarlar için bu güzel futbol oyununun sadece birkaç sporcu için bir iş olduğunu kavramak zor olur. Bu nedenle birçok harika oyuncu sırf oyun aşkı için çıkıp kalabalığı eğlendirirken, diğerleri için sadece yaşamını devam ettirme ve ailesine bakma yöntemidir. Bu nedenle pek çok hayranı Axel'in kararının mantıklı olduğu konusunda hemfikir. Axel Witsel 2018 yılında gerçekleşen Dünya Kupası turnuvasında ülkesi olan Belçika'nın formasını giydi. Burada gösterdiği performans ona Dortmund'un kapılarını açtı. Avrupa'dan uzak bir ligde oynayan futbolcunun performansı için şüpheler vardı. Ancak Axel bu düşünceleri komple yok etti. Dortmund'da geçirdiği 4 sezonda 160'tan fazla maça çıktı. Bayern Münih hegemonyasını yıkamadıkları için şampiyonluk yaşayamadı. Ancak hem ligde hem de Avrupa'da önemli işler yaptı. Geçtiğimiz sezonun yaz ayında da Atletico Madrid'e transfer oldu. Belçika, Portekiz, Rusya, Almanya, İspanya gibi ülkelerin takımlarında forma giydi. Dolayısıyla genç orta yaşta başladığı futbol kariyerinde hala üst düzeyde futbol oynuyor. Lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.